Dur ama mega kutu, hadi bakalım mega kutu. Senden umutluyuz. Sekiz! Sekiz! Sekiz yazdı. Nasıl sekiz yazdı? Bir dakika. Arkadaşlar sekiz yazdı. Sekiz! Sekiz! Çok şanslı bir hesap. Anne sekiz yazdı. Arkadaşlar. Bir dakika. Bu gerçek olamaz. sekiz yazdı. Bir dakika. Hayır. Oh, oh my god. Yok ben ben inanmıyorum. Nasıl? Arkadaşlar sekiz yazdı Mega'dan.
Verdim. Hadi hadi. Yes. Ama Aksar da çıkabilir. Frank! Oha, Frank çıktı. Oha! Frank çıktı lan. Oha! Frank çıktı lan. Kardeşim çıldırıyor şu an. Bir daha altı yazdı. Sandy! Oha! Oha! Sandy! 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 Abi Sandy ne? Arkadaşına göster, arkadaşına göster. Oha!
on. Dokun dokun yaz hadi artık. Ha, yedi yazdı. iki tane geliyor. Carl tamam. Arkadaşlar. Allah'ım, Amber çıktı. Amber çıktı. Oha Amber. Amber, aman Allah'ım, Amber çıktı arkadaşlar. Amber.
beş yüz beş yüz ya.
Biliyorum ya zaten karakter çıkmayacak.
Ne? Yok! Yok! Spike! Spike çıktı. Arkadaşlar. Evet evet yirmili yirmilere falan da bakalım ne çıkıyor. Leon! Leon nerede? Leon! Leon arkadaşlar, Leon! Leon! Montajlar abi Leon verdi. Leon verdi. Leon! Leon! Leon verdi arkadaşlar. Leon! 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 Leon verdi.
Arkadaşlar Leon, Leon, Leon. İnanmıyorum, Leon verdi. Hemen birinciyi açayım.
Amber arkadaşlar, Amber arkadaşlar, Amber.
Aa.
Selen sesini çıkartayım.
Evet, Amber çıktı.
Arkadaşlar Amber çıktı.
Amber çıktı. Amber çıktı arkadaşlar.
Mega kutudan da beş Amber çıktı.
Beş yazdı.
Ana ya, nasıl Amber çıktı?
Amber, Amber,
Amber, Amber, Amber, Amber, Amber, Amber, Amber.
Supercell bir aksesuar kanka, bir aksesuar. yedi yazdı. Yine yedi yazdı. yedi yazdı. Arkadaşlar yine yedi yazdı. Oha! Arkadaşlar yine yedi yazdı. Abi daha dün yedi yazdı bu hesaba. Niye bugün de yine yedi yazıyor? Abi böyle bir şans yok. Yine yedi yazdı. Açıyorum. Montarsas al beni bak. Lütfen al beni. Arkadaşlar yine yedi yazdı ve abi oha be. Çok teşekkür ederim Supercell. Abi bir efsane falan mı geliyor? Vallahi gelirse ben burada öldürürüm. Kendimi öldürürüm abi, çıldırırım. Parlıyor. Montarsars al beni lütfen, al beni. Abi basıyorum. Tamam, Piper'ın ikinci aksesuarı. İnşallah bir tane daha aksesuar gelmez. Lütfen lütfen. Hadi lütfen bir. Crow! Crow çıktı! Crow çıktı! Montarsars al beni! Lütfen al beni! Crow çıktı! Dün Byron çıktı, bugün Crow çıktı! Crow! Crow çıktı! Crow çıktı! Crow çıktı! Crow çıktı!
Hiç görmedim.
Ne çıkarttı? Ne çıkarttı?
Nani! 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 Nani geldi! Nani! Nani! Nani!
İki mega kutu yedi yazdı. yedi yazdı. Oha arkadaşlar yedi yazdı.
Oha.
Rico çıktı.
İki tane çıkacak.
Oha yedi yazdı. O Byron çıktı. Oha Byron çıktı. Byron çıktı. Oha Byron çıktı. Byron çıktı. Byron çıktı. Oha. Oha. Byron çıktı. Byron. Oha. Byron çıktı. Oha.
Bu sefer Mega'yı sekiz, sekiz, sekiz. sekiz yazdı. sekiz, sekiz. Arkadaşlar birinci roket roket yakıtı. İkinci hedef tahtası kanka lütfen karakter. Sprout çıktı. Sprout çıktı. Bu kadar. Arkadaşlar ben şanslıyım dedim ama Ardeniz bak bana açtırmışsın iyi ki de.
yedi yazdı sana.
Ya bir git.
Yemin ederim yedi yazdı. Kesin Brock'tan geldi. Kesin Brock'tan geldi. Pam geldi. Pam geldi. Pam geldi. Dur lan dur. Sendeki bu şans ne bir ya? Kesin güzel bir şey gelir.
Montajlar sal beni. Montajlar sal beni. Montajlar sal beni. Montajlar sal beni.
Sen ne bu? Üç tane kromatik.
Tamam git, tamam git.
Hadi Mega.
Basıyorum. Bas.
Hadi Mega. Ver.
Oldu. Karakter. Çıktı karakter. Allah'ım.
Amber lütfen, Amber, Amber.
Allah'ım ne olursun Amber. Amber deme, Amber de. Allah'ım.
Amber.
Allah'ım Byron'a Amber.
Arkadaşlar Amber olmasını neden istiyorum? Çünkü Tuna'ya gelirse ben de oynayacağım.
Allah şu an kalbim çok küt küt atıyor. Tövbe senin var ya ben işimi. Eren ben basıyorum değil mi?
üç, iki, bir. Bas.
Basamadım. Bastım.
Hop açtık.
on iki yazdı.
Hadi aç ver.
Karakter çıkıyor. İki tane karakter çıkıyor. Süpersen.
Aa.
Arkadaşlar.
Lan yazacaktım.
Kutu açıyordum. yüz otuz, yüz otuz elmas çıktı. K R D B yazıyor. Ve ne çıkacak? Karakter çıkacağım eminim. Ve Sandy çıktı. Sandy çıktı. Arkadaşlar Sandy çıktı. Sandy çıktı. Montajda Sandy. Montajda Sandy. Sandy çıktı. Sandy çıktı. Sandy çıktı arkadaşlar.
Siyah. kırk beş tane yok. Hadi bismillah. Lütfen düzgün karakter ver. Ağzına tükürdüm onun. Oha! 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 Amber çıkardım.
Destansı verir. Ya da efsanevi. Ay.
Baba, ben de denemeyeceğim, efsanevi vereyim.
Lütfen. Lütfen Ender verme. Lütfen, lütfen.
Efsanevi vereyim.
Lütfen special ver.
Kaç yazdı acaba? Bakayım mı? Altı yazdı. Altı yazdı. Yemin ederim altı yazdı. Yemin ederim altı yazdı. Sprout geldi. Sprout geldi. Oha! Sprout geldi. Sprout geldi. Water Stars haberi. Oha! Sprout geldi. Sprout'um var. Sprout geldi. Instagram'ımı paylaşsam acaba?
Açıyorum. Bir şey çıkmadı. Ama kırk altı yazdı bir şey.
O karakter geliyor.
Crow geldi. Crow! Crow!
Tara çıktı. Tara! Tara çıktı. Montaj Stars abini. Montaj Stars. Abini. Tara çıktı. Tara bekliyorum hadi. Aha otuz bir altın bir şey çıkıyor. Amber çıkarsa deliririm. Spike çıktı. Aga ya hesabı Spike çıktı. Oha! Abi yan hesabı Spike çıktı.